Arkadaşlar geçelim bir sonraki hissemize. Bera bakıyoruz. Bera. Bizde kayıtlı grafiği var zaten. Burada Özge Hanım siz sormuştunuz. Maliyetiniz neydi? Gerçi yazmıştınız herhalde bana da yanlış hatırlamıyorsam. Tekrar yazmanız mümkünse veya başka Bera takip edip hocam benim de maliyetim şu diyen varsa e, birlikte bakabiliriz. Bera takip eden çok arkadaşlar. Beklenti yükseldi iyice hissede. <laughs> Bakalım ne olacak. Yukarı doğru güzel bir atacak, atak yapacak gibi ama. <clears throat> Evet, kimmiş arkadaşlar malın sahibi? Bizim menkul, Citibank yabancı, halk, iş yatırım, vakıf şeklinde devam ediyor. Yabancı hem Citibank yukarıda, Deutsche Bank da burada eser miktarda fena sayılmaz arkadaşlar. Para giriş çıkışlarında bir para çıkışı görüyoruz. üç milyon civarında. Hissenin fiyatı şu an dokuz altmış iki arkadaşlar. Ee, geçen yıl yüzde dört yüz yirmi dört oranında e, prim yapmış arkadaşlar. Ee, ama bu yıl yüzde elli üç oranında bir prim kaybı var. Bir prim kaybı var. üç seksen beşlerden yirmilere gelmiş. Oradan dokuz altmış ikilerde şu an fiyatlanıyor. Kimler almış? Şimdi üç milyonluk bir para çıkışı var ama toplayanlara bakın arkadaşlar. Bankof topluyor. üç buçuk milyon, üç milyon altı yüz otuz bin lot, net lot toplamış dokuz seksen yedi maliyetle. Bakın. Phillip Capital ufak ufak başlıyor. on yirmi üç maliyeti vardı. Artık buralardan yavaş yavaş o da başlayacağını düşünüyorum. Ee, yine Garanti, küçük yatırımcı dahil olmak üzere Ziraat, Deniz, Vakıf şeklinde devam ediyor. Bir toplamalar var burada. Ee, Gedik, Oyak, Info bu bölgede satışlarda bir H S B C görüyorum. beş yüz yirmi iki bin lot. Onun dışında ama şurada Bankof'un şu şeyi arkadaşlar alımı anlamlı. Onu öncelikle ifade edelim. Hisse aslında şu dakika itibariyle güzel yerlere geldi. Ee, evet. Ben girmeyi düşünüyorum demiş Sayın Cumhur Çakır. Hoş geldiniz diyelim size de. Murat Bey de benim dokuz seksen demiş. Güzel. Evet. Peki e, şimdi Ekim ayında arkadaşlar yüzde yedi seksen beş oranda bir prim kaybı var. Geçen ayda Eylül'de de yüzde altı nokta yetmiş beş oranında prim yapmış hisse. Ağustos'ta düşmüş, Temmuz'da, Haziran'da düşmüş. Zaten yılbaşından bu yana yüzde elli üçlük bir prim kaybı söz konusu. Ya ben Bera ile ilgili grafiği açmadan şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yıldız Pazar hissesi güzel bir şirket. BIST yüz içerisinde zaten. Ee, çok yüksek bir ihtimal. Yani güzel paralar kazandıracaktır arkadaşlar. Onu söyleyeyim. P D'si bir otuz bir, F K'sı yedi yirmi yedi, halka açıklığı elli yedi yetmiş altı, son çeyrek bilançosunda yüz otuz yedi milyon kar elde etmiş.
Bakın şu anda iki aylık Bera'nın e, X yüz, X yüze göre oranını görüyorsunuz. Yani eğer Borsa İstanbul'la X yüzle beraber hareket etmiş olsaydı, BIST yüzle beraber hareket etmiş olsaydı şu an hissenin fiyatının on doksan dört olması gerekiyordu. Son biliyorsunuz birkaç gündür Borsa İstanbul yükseldiği için bu hareket yukarı çıktı. E, Bera'nın hareketi aşağı doğru gelmiş oldu. E, eğer endeks dahilinde hareket etmiş olsaydı arkadaşlar şu anda bu hissenin fiyatının on doksan dört olması gerekiyordu. Eğer endekste paralel hareket etmiş olsaydı. Bakın buralarda endeksle beraber hareket etmiş. Endeks dahilinde hareket etmiş görüyorsunuz. Fakat endeks yükselirken Bera aynı oranda yükselmemiş, aşağı doğru gelmiş arkadaşlar. Peki şimdi durum nedir? Biz grafiğimize geçelim. Biliyorsunuz arkadaşlar burada e, dokuz otuz iki bölgesinde ben kuvvetli bir destek olduğunu söylemiştim. Zaten Bera'ya sesli analizlerimizde de hemen hemen günde üç, e, haftada en az üç defa bakıyoruz. iki defa da check-up'ta. Yani haftanın hemen hemen her günü analiz ediyorum Bera'yı. Artık ezberledik yani hareketlerini ezberledik. Şurada güzel gap boşlukları var. Zaten insanın iştahını açan tarafı burası. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bera'da özellikle benim bu WhatsApp grubunda takip eden arkadaşlar eğer e, WhatsApp grubundaki direktiflere uyarlarsa öyle yerlere gelecekler ki bu Bera'da öyle paralar kazanacaklar ki yani inşallah diyelim. E, tabii burada böyle umut tacirliği yapmak da istemiyorum. E, diyeceksiniz ki hocam iyi ki kalmışız, iyi ki bu gruptan takip etmişiz. Çünkü kimisi gelecek arkadaşlar yükseldiğinde şurada çıkacak pozisyondan. Diyecek bereket versin kazandık çıktık. Kimisi gelecek şurada çıkacak pozisyondan. Kimisi gelecek şurada çıkacak. Ama ben gruptaki hiç kimseyi buralarda çıkartmayacağım arkadaşlar. Herkesi tepeye kadar taşıyacağız. Ondan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Analize geçecek olursak dokuz otuz iki altta kuvvetli destek. Bu bölgeler alım bölgeleri, her ne kadar en kısa da sat konumunda olsa da toplamalarda Bankof başta olmak üzere bir toplama olduğunu görüyoruz. Hisse yılbaşından itibaren yüzde elli üç oranda bir prim kaybı var. Dolayısıyla bu prim kaybını ufak ufak toparlayacağı kanaatini taşıyorum. Belki küçük bir sabıra daha ihtiyacı var hissenin. Fakat ondan sonra e, yine dediğim gibi hissenin alım yerlerinde şu anda bakın öyle bir yerde ki geçen yılki geçen yılki bakın arkadaşlar iki bin yirmi yılının Temmuz-Ağustos bölgelerine yani hiç neredeyse prim yapmamış gibi, yani Borsa İstanbul'un o yapmış olduğu bin beş yüze kadar çıkmış olduğu ralliye hiç katılmamış gibi olmuş oldu şu bölgelere gelerek. Yani bu buradan alınmayacak da bu hisse daha nereden alınacak? Ha diyelim ki negatif senaryo oldu. Hocam çok umutlusun. Neden? Yani bir de negatif senaryo konuşalım. Peki konuşalım. Diyelim ki dokuz otuz ikinin altına sarktı arkadaşlar. Ha, sarkmayacak mı? Sarkabilir yani. Bundan daha doğal bir şey yok. O zaman ne olacağız? Zaten stop seviyelerimiz var. Bir yerden stop olacağız.
Arkadaşlar orada stop seviyelerimiz belli. Ondan sonra şu derinliği bilmemekle birlikte ki ben daha önce bu bölgenin sekiz seksen dört olduğunu söylemiştim. Yine çizeriz eğer gerekirse. sekiz seksen dört arkadaşlar, bunu da unutmayın. Tekrar dokuz otuz ikinin üzerine attığında tekrardan o maliyetlendiğimiz bölgeye geldiğinde alabiliriz. Ya ya sekiz seksen dört en kötü ihtimal değecek olursa oradan da tekrardan mallanırız. Tekrardan yukarı çıkılır arkadaşlar. Mallanırız derken hani ben manasında değil. Yani arkadaşlarımız üzerine hareket ediyoruz. Böyle de hareket yapmış olunur. Evet. Ee, ama güzel yerlere geldi. Bera e, alınabilir bir yerde mi? Alınabilir bir yerde ama hocam ben dokuz otuz ikiyi bekliyorum diyorsanız da siz bilirsiniz. Ya dokuz otuz ikinin üzerinde kaldığını gördüğünüzde girilebilir veya şurada en güvenli alım on sıfır üçün üzerinde bir hareket yaptığını gördüğünüzde girebilirsiniz. İkisine de biz saygı duyarız arkadaşlar Bera için. Evet, Bera ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.